Peki Atatürk'e suikast girişiminde rolü var mı?
Bunu da söylemek isterim. Olmaz olur mu?
Onu da anlatır mısınız?
Tabii ki. Şimdi normalde biz Eşref'le ilgili bir de başka bazı şeyler de yazılanlar da yanlış. Ayrıca onu da söylemek isterim. Biz mesela işte Haziran işte 1926'daki İzmir suikastı davasında genellikle Eşref'in çok ciddi bir payı olduğu söylenir. Bu yanlıştır. Ben Eşref'in hiçbir burada dahlinin olduğunu düşünmüyorum. Fakat 1927 yılına geldiğimiz zaman Eşref'in ömür boyu susmayı tercih edeceği bir olay yaşanıyor. Mahkeme kayıtlarına göre Düzceli Mecit, Sökeli Mecit, Selim Sami Yen Eşref'in bir küçük kardeşi Eşref, işte bazı akrabaları Sisam adasında bir evde Mustafa diye bir kişinin evinde bir araya geliyorlar ve Atatürk'ü öldürme planı yapıyorlar. Ve bu suikast planında aynen şöyle işleyecek. Anadolu'ya geçecekler ve daha sonra Atatürk zannediyorum Trakya'da İstanbul gezisinden Ankara'ya dönerken trenle Nallıhan'la Ayaş arasında Atatürk'ün trenini dinamitleyecekler ve arkasından da Atatürk'ü öldürecekler. Plan bu şekilde. Ve bu plan doğrultusunda Eşref ilk başta Sisam'da kalıyor. Bu sırada Selim Sami ve yanına aldığı Düzceli Mecit, Sökeli Mecit vesaire bunlar Anadolu'ya geçiyorlar. Kuşadası'nda Ağustos'un ikinci haftası karaya çıkıyorlar. Daha sonra 4-5 gün geceli gündüzlü yürüyüş yapıyorlar. Bu yürüyüşün sonunda Madran Yaylası'na geldikleri zaman Tahtacı aşireti Ege'deki bunların hareketlerinden şüpheleniyor ve aralarında bir çatışma çıkıyor. Bu çatışmanın sonunda bunlardan birkaç kişi yaralanıyor. Aynı gün jandarma da takibe katılıyor ve çıkan çatışmada Eşref'in iki kardeşi. Birincisi Selim Sami, meşhur Enver Paşa ile birlikte de hareket eden Selim Sami. İkincisi de Eşref'in diğer Anadolu'daki üçüncü kardeşi Ahmet, Çerkez Ahmet. O da bu çatışmada öldürülüyor. Ve yapılan yargılamalar 1927 Ağustos ayında başlayan yargılamalar 1928 Ocak ayında sonlanıyor ve bir dizi insan idama mahkum ediliyor. Ve Eşref de gıyaben bu işin azmettiricilerine olduğu gerekçesiyle müebbet hapis cezasına çarptırılıyor. Ve Eşref kardeşleri öldürüldüğü için Sisam'dan emri altındaki gerillaları toplayıp Anadolu'ya geçiş yapmıyor. Dolayısıyla Eşref'in ömür boyu saklamayı tercih ettiği ve aslında Türkiye'ye 1938'de 150'liklerin affı çıktığı zaman dönme işinin temel sebebi de bu konuyla ilgilidir. Çünkü Milli İstihbarat Teşkilatı'nın kökeni olan Milli Emniyet Hizmeti, daha sonra MAH olarak bildiğimiz örgütün raporlarına göre, ki bunlar Cumhurbaşkanlığı arşivinde bulunuyor, görebilirler. Eşref yazışma yapıyor 1938'de 150'liklere af çıktığı zaman. Diyor ki ya benim müebbet hapis cezam vardı, o ne oldu? Hiç kimse cevap vermiyor Eşref'e. Ama Eşref'e cevap vermelerinin sebebi şu: mahkeme kayıtlarında bir kayıp vesaire olmuş. Dolayısıyla Eşref aslında <laughs> 1938'de Türkiye'ye dönebilecekken korkuyor ve 1939-40 gibi Yunanistan'dan Mısır'a geçiyor. Ve 10 sene burada yaşıyor. Ne zaman Demokrat Parti iktidara geliyor, ne zaman Celal Bayar Cumhurbaşkanı oluyor, o zaman Türkiye'ye dönüş kararı alıyor. Çünkü artık kendini güvende hissedebilecek, Türkiye'deki siyasal ortamın yumuşadığını düşünecek ve Türkiye'de artık işte tarihçilerle, gazetecilerle vesairelerle yazışıp kendini bir kahraman olarak lanse edebilecek. Türkiye'deki malına, mülküne Tekrar kavuşabilecek, ailesine kavuşabilecek.